Çaycuma'ya bağlı Kayıkçılar Köyü'nde cami imamı Siyami Biçici ayağından yaralı olan leyleğin bakımını yapmaya çalışıyor.
2 gün önce ayağından yaralı halde bulduğu leyleği cami bahçesine götüren İmam Siyami Biçici, veteriner olan akrabasından da yardım isteyerek leyleği sağlıklı hale getirmeye çalışıyor. Çocukların da ilgi odağı haline gelen leyleğin yaralanmasına çok üzüldüğünü belirten Biçici şöyle dedi.
Arabamı park ederken bu leylek arabanın üzerine düştü. Yaralı haldeydi. O akşam tesadüf kayınçım iftara gelmişti. Perşembe'de veterinerlik yapıyordu. Onun ilk müdahalesiyle yaralarına ilaç sıktık. Bana bir takım ilaçlar verdi. 2 gündür oğlumla birlikte ilaçlarını veriyorum, suyunu veriyorum ama bir şey yemiyor hayvan. Yani çocuklar bugün solucan topladı, onu da yemedi. Kıyma yemiyor, ekmek yemiyor, ne yediğini de bilmiyorum. Yani genelde solucan yediğini biliyoruz leyleklere. Dün aramıştım, ilçe tarım müdürlüğünü aramıştım. İlgilenileceğini söylemişti.
Ardından 67TV Çaycuma temsilcisinin Gökçebey ilçesinde özel hayvanat bahçesi sahibi iş adamı Mehmet Çanakçı'yı araması üzerine yaralı leylek İmam Siyami Biçici tarafından hayvanat bahçesine teslim edildi.